Herkese merhabalar. Üçüncü Solar Fire dersimize hoş geldiniz. Ben Ömer Aksoy. Bugünkü dersimizin konusu açılar etrafında dönüyor. Ee, açılar etrafında dönüyordan kastım, buraya e, istediğiniz açıları nasıl ekleyebilip nasıl çıkartabilirsiniz? Yani şu anda mesela sadece majör açılar gösteriliyor. Buraya minör açıları nasıl ekleyebilirsiniz? Kendi açılarınızı mesela diyelim yüz yetmiş sekiz veya otuz dokuz gibi böyle değişik açılar kullanıyorsanız bunları nasıl ekleyebilirsiniz? Ve e, ayrıca mesela asteroidleri de dahil ediyorsunuz okumaya. Asteroidlerin açı yapıp yapmadığını nasıl ayarlayabilirsiniz? Bunun gibi konulardan bahsedeceğim size bugün. Şimdi e, burada açı ızgarasının olduğu bir sayfa açalım. Bu açı ızgarasıyla bu harita şu anda tutarlı durumdalar ama isterseniz tutarsızlaşabilir. Yani isterseniz bu açı, ızgara farklı şeyler gösterirken bu harita size farklı açılar gösterebilir. Bunu ayarlamak mümkün. Şimdi ilk önce asteroidlerin olduğu bir liste seçelim. Ve asteroidler önümüze geldi yaptıkları açılarla beraber. Burada da görüyorsunuz. Ama burada açı yapmıyorlar. Çift tıklayıp buradan bir de bakalım. Burada gösteriyor ama yaptığı açıları. Ama haritada bunun yaptığı açıları görmüyoruz. Burada sadece bulundukları noktayı şu kadarlık bir nokta olarak görüyoruz. Izgarada ise yaptığı açılar gözükmekte. Biz haritada eğer bu asteroidlerin yaptığı açıları görmek istiyorsak buradan bir düzenleme, düzenleme yapabiliriz ve All butonunu seçerek bütün hepsinin açı yapmasını sağlayabiliriz. Veya belli asteroidler yapsın, belli asteroidler yapmasın gibi bir şey istiyorsanız mesela burada No Asteroids diye bir seçenek var. Bunu değiştirip bir iki üç diye kaydedip Edit tuşuna bastığım zaman buradan Kiron'un mesela açı yapmasını istiyorum. Juno'nun açı yapmasını istiyorum. Pallas, Vesta, Ceres, Hygeia bunların açı yapmalarını istemiyorum. Ha bir de Vertex'in açı yapmasını istiyorum derseniz mesela bir de şans noktası da girsin denkleme. Şans noktası burada gözükmüyor şu anda ama olsun, ekleyelim. Ve select tuşuna bastığımız zaman bakın Juno açı yapıyor, Hygeia açı yapmıyor. Yani yapmasını istediklerimiz açı yapıyor, yapmasını istemediklerimiz açı yapmıyor. Ama burada hepsi yapıyor. Burada da olayı değiştirebiliriz. Sağ tıkladığımız zaman Properties of Half Grid'e geldiğimiz zaman eğer burada Select Point Aspects File kısmı eğer boşsa varsayılan, yani haritadaki ayar veya ana ekrandaki ayarı seçer. Bunu buradan değiştirebiliyoruz. İstersek buraya mesela Sadece gezegenler ve Kiron'u göstersin diye seçebiliriz ve sadece bize gezegenler artı Kiron artı Kuzey Ay düğümünü gösteren bir ızgara olur. Burada asteroidler olsa bile. Ama tekrar aynı ayara dönmek istiyorsak burayı silersek ve save'e basarsak haritada ne varsa ızgaramızda da aynısı olur. Şimdi e, burayı böylelikle geçtik ve buraya minör açıları eklemek istiyorum mesela ve majör açıları ortadan kaldırmak istiyorum. Standardın üzerine yeni bir dosya açalım ve minör bir iki üç diye bir şey kaydettim. Edit yaptıktan sonra e, gördüğünüz gibi burada bir takım ayarlar söz konusu. Bu ayarları yapmak için de Advanced'a bastığımız zaman biraz daha ayarların sayısı artıyor. Şimdi e, diyelim majör açıları çıkartmak istiyorum ve minör açıları eklemek istiyorum. Bunu rahatlıkla çift tıklayarak etkinliğini kaldırabiliyorum ya da Disable tuşuna basarak ilerleyebiliyorum. Semisextili göstersin, quintili göstersin, dekili göstersin, dı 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 diye de yeni açılarımı ekleyebiliyorum buradan. Minör açılarımı ve bunu save ettiğim zaman ve tekrar select'e bastığım zaman sadece bana minör açıları gösterecek. Minör açıları göstermek, majör açıları gö- e, ortadan kaldırmak bu kadar. Ondan sonra tekrar standart e, hesabıma seçim yaparsam majör açıların gözüktüğü harita yine önüme gelir. Eğer ki dersem de burada edit'e basıyorum ve burada bakıyorum ki orblar birazcık büyük mü, orta mı, küçük mü, size nasıl geliyorsa artık bunu değiştirmek için de şey yapabilirsiniz. Orbları buradan değiştirebilirsiniz ama standart dosyayı değiştirmemenizi öneririm. Ben burada Lesser Orbs diye bir dosyayı kopyaya basarak açmıştım daha önceden. Diyelim burada bir öncekinde ona sekizdi burası, dokuza da yedi idi burası. Bunları küçülttüm biraz. Buradan da daha sonrasına gitmedim. Onları küçültebilir. İstediğim gibi orblarımı ayarlayabilirim. Bunları tek tek yapmanız gerekiyor. Progreslerdeki orb ayarları buradadır. Doğum haritalarındaki orb ayarları buradadır. Transitlerdeki orb ayarları da buradadır. Gördüğünüz gibi progreslerde ve transitlerde bir derecelik orblar açısında açılar kesinleşiyor. Onun dışında istediğiniz gibi bunları isterseniz üç nokta yetmiş beş bile yapabilirsiniz. Ama almadı sanırım bunu.
dört nokta on dakika aldı şimdi. Bazen böyle hatalar olabilir. Diyelim bunu da iki buçuk gibi böyle değişik bir şeyler yaparsak. İstediğiniz gibi orblarınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdilik ben bu dosyayı save etmiyorum ama. Ve çıkıyorum. Orbların ayarlanması da bu kadar basittir. Açıları, hangi noktaların açı yaptığını gösterdim. Hangi şeylerin, e, açıların gözüküp hangi açıların ortadan kaldırıldığını gösterdim. Ve şimdi bu Aspect Set'te dört adet seçenek var ve bu dört seçenek, e, sabit yıldızlar, Arap noktaları ve asteroidlerle alakalı. Asteroid ve diğerleri. Bunları değiştirdiğiniz zaman bu haritada bir değişiklik olmayacak. Çünkü burada şu anda sabit yıldızlar veya şeyler gözükmüyor. Arap noktaları gözükmüyor. Bunları değiştirdiğiniz zaman şurada, e, bir raporlar bölümü. Şimdi şey açalım mesela. Sabit yıldızların açıları. Stars diye seçilidir standart olarak. Buna baktığımız zaman sadece kavuşum ve paralel açılarının olduğunu göster-, göz-, e, göreceksiniz. Yeni bunu şey yapmak için de, nerede gözüktüğünü göstermek için de raporlar sayfasına geliyorsunuz ki bu raporlar sayfasına ayrı bir ders ayıracağım. Beşinci dersimizin konusu raporlarla ilgili olacak. Star Aspects bölümüne geldiğimizde bakın sadece bize kavuşum ve paralelleri gösterdiğini gösteriyor. Ve haritadaki noktaların bu yıldızlarla yaptığı kavuşumlar. Eğer yapıyorsa burada gösteriyor, yapmıyorsa da göstermiyor. Direkt bir sonraki noktaya atlıyor. Burayı kapatıyorum. Şimdi buradan mesela sabit yıldızların yaptığı açıları birazcık daha, burada mesela daha dört tane açının olduğu bir dosya var. Kesin bir takım değişimler orada olacaktır. Tekrar raporlara geliyorum ve Star Aspects'e geldiğim zaman bakın kareler, e, o karşıtlıklar ve üçgenler de ortaya çıktılar. Bunun yanı sıra yapabileceğimiz, e, diğer şey de Arap noktalarına yapılan açılar ki o da aynı şekilde raporlar sayfasında Arabic Parts bölümünde gözüküyor. Burada da sadece bir derecelik açıyla kavuşum ve karşıtlıkları gösteriyor. Ama siz isterseniz buna üçgeni, kareyi, diğer açıları da rahatlıkla ekleyebilirsiniz az önce gösterdiğim şekilde. Yani buradan sağ tıklayıp Arap noktalarının yaptığı açıları. Burada sadece gördüğünüz gibi az önceki ayarları görüyoruz. Paralel ve kontraparaleli hiçbir şekilde hesaba katmamış bile. Bunu ek, e, şey etkilemek isterseniz de diyelim ekledik şu, bu iki açıyı ve tekrar raporlara baktığımız zaman Arap noktalarının arasında karelerimizi ve üçgenlerimizi de görebiliriz. Ama kare ve üçgen yapan bakalım burada gösteriyor. Eğer e, bir açı yapmamışsa da no aspect in orb diye de bize gösterir. Evet, açılar konusu bu kadardı. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu, sağlıklı, barış dolu bir yıl diliyorum. Bir sonraki konumuzda size e, transit sinastri haritalarını nasıl açabileceğinizi ve bu haritaları nasıl kendinize uygun hale getirebileceğinizi anlatacağım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.